Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi, Bakan Kurum duyurdu, kira desteği artıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, kiracılara verilen kira desteğinin arttırıldığını açıkladı. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimat verdiğini söyleyen Bakan Kurum, kiracılara yapılacak yardım 2000 liradan 3000 liraya çıkarılacak, dedi. Kentsel dönüşümde kararlı olduklarını vurgulayan Kurum, bu bir milli güvenlik, beka meselesidir, ifadelerini kullandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Adıyaman'da yeni kurulacak konteyner kent alanında depremde hasar gören binalar ve kentsel dönüşüme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Kiracılara verilecek kira desteğinin artırıldığını duyuran Bakan Kurum, deprem bölgesinde yapılacak yeni konutlarda ilk teslimatın 6 ay sonra yapılacağını bildirdi. Bakan Kurum'un açıklamalarından satır başları şöyle. Hasar tespitleri esnasında Hatay Defne ve Samandağ merkezli iki deprem yaşadık. Bu bölgelerde orta hasarlı ve az hasarlı binalara bir kez daha bakacağız. 1999 öncesi yapılan, mühendislik hizmeti almamış, denetime tabi olmamış yapıların %98'inin yıkıldığını görüyoruz. Depremden 16 gün sonra vatandaşların kalıcı konutlarının sözleşmeleri imzalanmaya başladı. Kira desteği artıyor. Ev sahiplerine 5000 lira kira yardımı yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanımız kiracılara yapılacak kira yardımının da 2000 liradan 3000 liraya çıkarılması talimatı verdi. Kat kısıtlaması getireceğiz. Dükkanları mümkün olduğunca bina altına değil, bina yanına koyacağız. Kentsel dönüşüm artık BEKA meselesi. Milletimizin desteğiyle kentsel dönüşümü yapacağız. İstanbul'da da Ankara'da da İzmir'de de yapacağız ve vatandaşımızı çaresiz bırakmayacağız. İstanbul'da dönüşmesi gereken her yerde devletimizin tüm imkanlarıyla dönüşüm sürecini daha da artırarak devam edeceğiz. 11 ilimizdeki afet konutlarımızı yapmak önceliğimiz. Buradaki süreci yoluna koyar koymaz Marmara bölgesinde de aynı kararlılığı ortaya koymak zorundayız. Biz, kentsel dönüşüm sürecinin önünü açtık, açmaya da devam edeceğiz. Bu bir milli güvenlik, beka meselesidir. Kentsel dönüşüm üzerinden siyaset yapmayalım. Gelin hep birlikte masanın bir tarafında olalım, hep birlikte bu süreci yönetelim, başka acılar yaşamayalım.
İmar kısıtı uygulayacaksak, o araziyi yeşil alana çevirmek zorundaysak takasla, başka araziler göstermek suretiyle onları mağdur etmeyecek şekilde süreci yürüteceğiz. İlk teslimat 6 ay sonra. Deprem bölgesindeki 43 bin sosyal konutun ihalesini tamamladık. Bu konutları da afet bölgesindeki diğer konutlarla eş zamanlı inşa edeceğiz. Bir yıl diyoruz ama önceki depremlerde 6 ay sonra teslim etmeye başladık. Burada da aynısını yapacağız. 6 ay sonra etap etap projelerimizi teslim edeceğiz. Şubat ayı sonuna kadar 14 bin konutun ihalesini gerçekleştirip sözleşmeleriyle birlikte inşa sürecine başlayacağız. Yeni konutlar 3 ila 4 katı geçmeyecek. Deprem bölgesinde yöresel mimariye uygun, zemin artı 3 ila 4 katı geçmeyecek. Şehrin ihtiyaçlarına göre 105 metrekare brüt, 85 metrekare net, 3+1 daireler yapacağız. Net 93 metrekare olan 3+1 köy konutlarımızı vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda inşa edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.